Giriyoruz.
Kayıttayız.
Okan abi geçmiş olsun.
Yok yok, karakolda görüşürüz.
İsmail.
İyi
Ne
Al buradan.
akşamlar, geçmiş olsun.
haber kardeşim? Şöyle yürüye gidelim. Nasıl keyifler?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
Eyvallah, bize de sıkıntı yok ya. Demet Hanım biraz kızmış. Güzel bir paylaşım yapmış.
Bu mekanda alıp alıkoyma varmış galiba.
Ya alıkoyma değil, benim kız kardeşimin dükkanına geldim. Yemek yemeye yarın yurt dışına çıkıyoruz diye. Yanındaki arkadaşlar tehdit edince öyle aramızda bir arbede çıktı. Ondan sonra da onlar da öyle kafalarına göre bir şeyler yapmaya çalıştılar. Biz de öyle bir cevap verdik.
Tehdit neyden kaynaklı?
Tehdit, burada bir arkadaş var. Ben Cumhurbaşkanı'nın berberiyim diyor. Ben bu sokağın sahibiyim diyor. Bizim Cumhurbaşkanı'na boynumuz kıldan ince. Bugüne kadar sustuysak da zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırına sustuk. Ama burada ben bu, bu sokağın sahibiyim. Bilmem ne. Bunlar bunlar doğru şeyler değil.
Gerçek mi peki? Gerçekten Cumhurbaşkanı e, berberiymiş.
Berberiymiş, evet. Burada berberiymiş.
Araç kesme durumu gibi bir şey mi yoksa?
Gelmişler burada bizim bizi bizi buradan çıkaracaklar. Siz buradan gideceksiniz tehditleri aileme. Arabamızı parçalamışlar, annemin babasının babamın arabasını şimdi parçalamışlar. Küçücük kız kardeşimin üzerine yürümüşler. Hayırlısı Allah'tan ya. Bu saatten sonra.
Şimdi karakola ifade vermeye gidiyorsun galiba.
Peki yan dükkan mı efendim? Bu yan, yan, yan dükkanınız mı?
Yani, yani evet evet ikisi komşu, ikisi komşu. Aynen öyle.
Şimdi karakola ifade vermeye gidiyorsun galiba.
Aynen. Bak arabanın aynalarını ne hale getirmişler babamın. Şu hale bak. Al, al görüntüyü.
Arkadaşlar dönün.
Şu şirketin arabası ne hale getirmişler. Bu insanlık işte.
Bir saniye arkadaşlar.
Lan nerede kaldın?
Silecekleri de aynı şekilde herhalde.
Nereden gidiyoruz? Beyler.
Hemen araba, benim arabam
Oğlum sakin ol.
Sen arabanı al gel baba. Babamla kim geliyor? Memur bey, babamla kim geliyor?
Gel.
Bülent abi sen babamla bin gelsene abi.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Karakoluna devam ederiz beyler çıkışta. Hadi Allah'a emanet.
Tamam. Tamam.